Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan nasıl para kazanacağını göstereceğim. İlk önce buradan kanalım diyoruz. Yani buradan şuna tıklayıp kanalım diyoruz. Sonra buradan izlenmesine tıklıyoruz işte. Oradan sonra kanala tıklıyoruz. Buradan gelişmiş diyoruz. Buradan şu ülke Amerika Birleşik Devletleri yaptım ben. Çünkü Türkiye'de daha para kazanma şıkkı açık değil. Amerika Birleşik Devletleri yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra buradan para kazanma diyoruz. Burada sizde şurada şunun arasında bir şey olabilir. Bir şey var. Onu nasıl AdSense hesabını oradan şey yapacaksınız. Yani ödemem nasıl yapılacak diye bir tane şık var. Ona tıklayacaksınız böyle. Oradan AdSense hesabı bilmem ne falan diyecek. Sonra siz buradan Google AdSense'ye gireceksiniz. Buradan sonra buraya işte giriş yapacaksınız. Kendi hesabınızla. Şimdi size de ilk önce böyle, yani biraz bekleyin. Size şimdi ilk başta böyle olmaz. Hesabınız aktif değil der. En az 2 gün sürüyor süresi. Yani 1 veya 2 gün sürüyor. Çok da sürmüyor da, yani 1 veya 2 gün sürüyor. Sonra da para kazanmaya başlayabilirsiniz. İzlenmeye bakıyor. Ben de daha şey oldu. 4 izlenme var. Çünkü ben çok geç yaptım. Normalde benim izlenmem daha demin gördüğünüz gibi 1088 izlenme. Yani sanırım ondan daha fazla gelebilirdi de. İşte böyle oluyor. Ondan sonra YouTube'a girersiniz. Zaten oradan para kazanma onu yaptıktan sonra kanalım şey yaptıktan sonra durun göstereyim yeniden. Buradan kanal dersiniz. Sonra burada zaten para kazanma şıkkı hemen burada şey yapar. Siz para kazanma ayarlarını görüntüleyin deyince yeniden buraya girer. Siz en önce buradan şey yapın işte. Yani ilk dediğim gibi buradan gelişmiş deyin. Oradan da Amerika Birleşik Devletleri'ni seçin. Yoksa olmaz. Sonra buradan işte para kazanma dersiniz. Buradan işte şey var. Orada bir tane şık var. Onu tıklarsınız. Bunlar ne işe yarıyor dersiniz, işte burada size bilgilendiriyor nasıl para kazanacağınızı. Hangi tür videolar uygun, hangi tür videolar uygun değil. Onları söylüyor. Sonra analizden bunu yani son hafta veya son gün içinde, mesela bende son 28 gün diyor. Burada görüntülenme sayısı ve aldığınız para miktarı yazar. Bende daha tabii hiç yok. İşte böyle. Bu kadar yani, çok basit normalde. Bunu çok abartanlar var, yapamayanlar var. Bunun en güncel sürümü yani şimdilik 2015'in yani en son sürümü bu oluyor. Yani ben çoğu videodan izledim. Böyle oluyor en fazla. Yani başka türlü nasıl olur bilmiyorum da. AdSense ile işte yaparsınız. AdWords diye bir şey var. Onu ben daha çözemedim. Nasıl yapıldığını tam da bilmiyorum.
İşte buradan böyle yapıyorsunuz. Böyle videolarınız var. Sonra zaten bu para kazanılan şıkkı açılmış olur. Hepsinde böyle açılmış olur. İşte ondan sonra yavaş yavaş izlenme arttıkça buraya da para miktarı yazar. Yeniler yani mesela bir iki hafta hiç girmezsiniz ya da bir iki yıl hiç girmezsiniz. Videolarınız izlenmiş olur. Ondan sonra buraya paralarınız gelmiş olur. Zaten siz buraya kayıt olurken falan bazı istatistikler oluyor. Oradan şey yapabilirsiniz. Ödemeleri nasıl falan alacağınızı söylüyor orada. İşte böyle değişik bir şey oluyor. Böyle. İşte benim videom da buraya kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.